Herkese merhaba arkadaşlar. D S C Galatasaray ekibi olarak hazırladığımız C eğitim serisinin bu dersine hoş geldiniz. Benim adım Bengü Yurdakul ve bu derste birlikte olacağız. Bugünkü dersimizin konusu komut satırı argümanları. Ve daha önceki fonksiyonlar dersinde birlikteydik. O derste de fonksiyonlarımıza nasıl argüman verileceğini ve bu argümanların ne olduğunu görmüştük. Ve hatta o gün de bu main'in, yani ana kodun yazdığımız yerin de bir fonksiyon olduğunu görmüş olduk. Bu fonksiyona argüman verebilir miyiz? Yani evet, başka fonksiyonlar yazdık, void, dönüşlü vesaire. Onlara argüman veriyorduk. Ya da isteğe bağlı olarak vermiyorduk. Bu ana koda, ana kodun yazıldığı int main fonksiyonuna argüman verebiliyor muyuz? Evet, verebiliyoruz. Şimdi buradaki farkı öncelikle açıklamak istiyorum. Diğer fonksiyonlarda argümanlar veriliyor ve bu fonksiyonlar program çalışırken bizden argüman istiyorlar. Ancak bu main argümanları program çalıştırılmadan önce verilir. Arada bu çalışma zamanı farkı var. Bunu lütfen göz önünde bulunduralım. Şimdi bizim ana kodumuz iki tane argüman alır. İlki argc, diğeri argv. Argc integer'dır. Bu bir sayı tipindedir. Integer tipindedir yani. Argv ise bir string tipinden argüman alır. Argv'nin string üzerine aldığını unutmayalım. Ben buraya sayı beş, altı, on gibi ya da float bir buçuk, iki buçuk gibi farklı sayı girebilirim. Float girebilirim. Ancak bu her zaman bunu string olarak algılayacaktır. Başında gördüğünüz yıldız ise pointer demektir. Bunu zaten daha önceki derslerde bahsetmiştik. Çok güzel, iki tane argüman alabiliyorum. Şimdi ben bu aldığım string argüman yüzünden hiçbir şekilde ana kodumda işlem gerçekleştiremiyor muyum? Tabii ki gerçekleştirebiliyorum. Bunun için de bu üç fonksiyonu kullanıyorum. Atoi, atol ve atof şeklinde. Bu e, dönüştürmedir. Python'da dönüştürmek istediğimiz tipi başına int ya da float yazıp parantez açarak dönüştürme işlemi yapabiliyorduk. C'de ise dönüştürmek için bu üç fonksiyonu kullanıyoruz. Yani ben argüman olarak beş, altı, on girebilirim. Ancak kodum bunu string yani karakter tipinde olarak algıladığı için ben bununla sayısal işlemler yapamayabilirim. Yapabilmek için de bu ortada görmüş olduğunuz atoi, atol ya da atof'tan birini kullanıp istediğim şeyi yapabilirim. En aşağıda zaten nasıl kullanıldığına dair bir örnek görebiliyorsunuz. Atoi yazıyorum, parantez açıyorum, İçine de girilen kaçıncı argümanı kullanacağımı yazıyorum. Şimdi Ee, şunu unutmamam gerekiyor ki verilen ilk argüman programın ismini işaret eder. Şimdi ben kodu çalıştıracağım, sizinle beraber birlikte çalıştıracağız terminal ekranımızdan ve orada göreceğiz ki verilen ilk argüman her zaman programın adıdır. Yani argv sıfır her şartta programın ismini işaret edecektir. Bununla beraber sırasıyla bir, iki, üç gibi n'inci parametreye kadar ilerliyoruz. Argc ise burada anla, yani tahmin edebilmiş olacağınız gibi verilen argümanın sayısını ifade eder. Ben beş tane argüman verirsem argc'nin değeri beş olacaktır. Ancak bu verdiğim beş argümanın ilki programın adı, kalan dördü ise program içinde kullanılması gereken veya programın bizden talep ettiği dört farklı argümandır. Şimdi o zaman örneklere geçip bahsettiğim şeyi daha iyi anlamaya çalışalım. Şimdi main argümanlarını daha iyi anlamadan önce terminalden nasıl argüman verilir, terminalden girileri nasıl kullanabiliyoruz? Ona dair çok basit bir örnek göstereceğim. Hani daha main argümanlarını kullanmayacağız. Çok basit bir işlem yapalım. Yine karesini alma işlemi olsun. Önce bir A'yı tanımlıyorum. Daha sonra ekrana bir mesaj basmam gerekiyor değil mi? Çünkü kullanıcının gireceğini bilmesi lazım. Bir sayı giriniz diyelim. Daha sonra alınan sayı ile ilgili işlem yapılsın ve bu işlem ekrana basılsın. O halde, pardon, scanf'le tabii şey almam gerekiyor. Scanf, scanf ile girilen sayıyı almam gerekiyor. Bunu hemen A'ya alalım. Daha sonrasında da e, bunu ekrana basacağız işlemi yapıp. Yine printf için de işlem yapabiliriz. Karesi diyelim sadece. Tamam. Ve burada da A, A'nın karesini alalım bu şekilde. Bunu çalıştıralım. Ne olacak? Bir sayı girinin dedi. iki giriyorum. Ve karesi işte dört oldu. Şimdi benden bir şey girmemi istedi. Terminalden bunu girdim. Karesini aldım. Şimdi bunları biz main'e program başlamadan önce vereceğiz. Şimdi bu kodu yazdık ve terminal ekranımı açıyorum. Terminalden benim bu kodu çalıştırmam lazım. Şimdi bunu çalıştırmak için bu dosyaların olduğu dizine doğru ilerlemem gerekiyor. macOS'ta, Linux'ta ve Windows'ta bu C D. Hani macOS'tan çok emin değilim ama Linux'ta ve Windows'ta C D komutuyla kullanıyorum. C D bir dizine doğru ilerlemek için kullanılır. Masa üstüne gidiyorum. Tabii ben şu an dosyamın nerede olduğunu bildiğim için rahatça gidebiliyorum. Sizin buna bakmanız gerekiyor.
Şimdi ben buraya geldim. Ne yapmam gerekiyor? Yazdığım dosyada benim bir derlemem gerekiyor. Derleme komutu buydu. Main nokta c derlenecek dosyamın adı ve bunu yeniden isimlendiriyorum D S C şeklinde. Şu an olan şey ne? Ben ana kaynak dosyamı, yani kod dosyamı derledim ve yeniden isimlendirdim. Tamam, bu derlendi, çok güzel. Benim bunu çalıştırmak için şu anki programın adı olan D S C'yi kullanmam gerekiyor. Bu D S C bu programın adıdır. Bunu unutmayalım. Çalıştırdım ve benden bir sayı girmemi istedi. altı girdim. Karesi otuz altı. Ben gördüğünüz üzere terminal ekranımdan programı çalıştırdım ve benden istediği argümanları buraya girmiş oldum. Tamam ama biz hala main argümanlarını görmedik. Hemen şimdi bunun örneğine bakalım. Main argümanlarında argc argüman sayısını, argv'de ise argümanların string tipinde olarak e, karşılıklarını veriyordu. Hemen biz bunları sırasıyla bir ekrana basalım, değil mi? Önce nasıl işlediğini görmek için sırasıyla ben bunu basacağım. Bir numarası olmayacak. Printf içinde yüzde S şeklinde. Neden? Çünkü ben ilk önce argv'leri basmayı tercih ediyorum. Önce onun ne olduğunu görelim diye. Sıfırıncı indeksinden başlayalım. Ve e, daha rahat görünmek için aralarda boşluk olsun. Şu şekilde. Tamam. Bundan birkaç tane yapalım çünkü. Sıfırı görelim, biri görelim, ikiyi görelim. Sonrasında bence bu kadar yeterli. Argc'nin neye tekabül ettiğini görmek için. Tabi argc de string tipinde değil artık. Buna dikkat edelim. Bu bir e, şey integer. O yüzden buraya D yazıyorum ve ben bunu çalıştıracağım. Şurada build kısmı var. Çalıştırdım. Şimdi ben zaten aynı dizin üzerindeydim. Hani bu zaten şu an benim programım bulunduğu yer. Ben bunu tekrar bunu derleyeceğim. Ve yine D S C şeklinde bunu isimlendirdim. Tamam. Benim bunu çalıştırmak için önce ismini girmem gerekiyordu. İsmi girdim. Ardından buraya rastgele şeyler gireceğim. Kaç tane gireyim? üç. üç tane bastıracağım. Çünkü üç değil iki. Şimdi biraz kafa karıştırıcı olabilir ama birazdan göreceğimizi umuyorum. Bu şekilde bir girdim. Ve gördüğünüzde böyle bir çıktı aldım. Bunda ne olduğuna bakalım. Argv sıfır. Her zaman programın adını söyler demiştik. Ve gördüğünüz üzere program bana adını bastırdı. Adı neydi? D S C. Çünkü derlerken D S C olarak adlandırmıştım.
Daha sonra birinci argümanı basmak istedik. İşte burası benim birinci argümanım. sıfır, bir, iki şeklinde gidiyor. Sıfırdan başladığını lütfen unutmayalım. Birinci argümanımı ekrana bastım. Sonrasında ikinci argümanımı ekrana bastım. Birinci argümanım evet bir integer iki. Ancak argv'nin tipi char'dı. O yüzden ben ne girersem gireyim bunu bir karakter veya karakter dizisi olarak algılayacaktı. Bu sebepten dolayı yüzde S şeklinde, yani string'in S'si bu şekilde ekrana basıyorum. Bengü zaten string'ti ve yine string olarak algılanıyor. Yine yüzde S kullandım ve ikinci e, eleman olarak indeks, ikinci indekse sahip eleman olarak Bengü'yü bastı. Ardından da argc, yani bütün argümanlarımın sayısının tutulduğu integer şeyinde de üç verdi. Neden? Çünkü ben buraya üç tane argüman girdim. İlki programın ismiydi çalıştırmak için. Daha sonrasında iki tane argüman girdim. Bu şekilde. Şimdi de bunu bir örneğe dönüştürmeye çalışalım. O halde şimdi ise farklı bir şey deneyelim. Nasıl olsun? Şu an bulunduğum tarihi bana versin. Bu tarihi bana nasıl verebilir? Öncelikle bugün ben videoyu yani on bir Mayıs iki bin yirmi bir'de çekiyorum. Hatta daha düzgün söylemek gerekirse on bir Mayıs Salı iki bin yirmi bir. Bunu biz koda yazdıralım. Elbette ki çok basit ve muhtemelen, e, işimize yaramayacak bir şey ama argümanı nasıl kullanabileceğimize dair çok basit bir örnek olsun istedim. Şimdi bu tarihi yazdırabilmek için benim nereye ihtiyacım var onu düşünmem lazım. Öncelikle bir gün ama sayı tipinde ihtiyacım var. Neden? on bir Mayıs. Başında bir on bir var. Tamam. Bundan sonra ne lazım? Ay. Çünkü Mayıs dedim. Tamam. on bir Mayıs yanında da günün ismini söyleyelim. Salı, çarşamba gibi. O zaman bu sefer de gün adı. Sonra ne kaldı? Bulunduğumuz yıl. Yıl. Tamam. Yani benim şu an dört tane argümana ihtiyacım var. Şimdi bunların program çalıştırmadan önce komut satırına verilecek. Bu sebepten dolayı komut satırına bir mesaj yazdırma fikrine ihtiyacımız yok. Yani normalde örnek yaparken diyelim karesini alma işlemi yapacağız. Lütfen bir sayı giriniz gibi bir açıklama olarak komut satırında gö- gözükmesini isteyebilirdik. Ancak bu sefer bu manasız bir istek olacak. Çünkü ben daha kodu çalıştırmıyorum ve bu argümanları çalıştırmadan veriyorum. O yüzden zaten bunu kullanacak kişi, kullanıcı neyi vereceğini zaten biliyor. Süper. O zaman doğruca printf ile ekrana basacağım.
Tamam. Çok güzel. Hatta printf'le basmadan önce bir kontrol de gerçekleştirebiliriz. Kullanıcı evet ne gireceğini biliyor ama hata payını göz önünde bulundurmak lazım. İstenen argüman sayısından az bir şey veya fazla argüman vermiş olabilir. Şimdi düşünelim. Kaç tane argümanımız var? Önce gün sayısı bir, sonra ay iki, gün adı üç, yıl dört. Bununla beraber programın adı ilk argümanda her zaman bu da beş oldu. Benim beş tane argüman ihtiyacım var. O halde argc'miz beşe eşit olmalı. Eğer argc'miz beş ise ben bu işlemi gerçekleştireyim. Değilse hata mesajı basayım. Else ise hata mesajı basalım. Yanlış argüman girdiniz diyelim. Yanlış argüman sayısı. Süper. Tamam. Şimdi dönelim. Önce gün sayısını ekrana bastırmam lazım. İlk argüman yani sıfır indeks olan argüman programımızın adı. O halde ben bir ve birden sonraki argümanları burada kullanacağım. Güzel. Gün adı bir günün sayısı, özür dilerim, bir integer tipindeydi. O yüzden hatta şöyle yapalım. Bugün diye e, şey yapalım, değişiklik olsun. Doğruca sadece her şey yazmış olmayalım. Güzel. Şimdi günün sayısını yazmam gerekiyor. Bu birinci argümanımız olacak. İlk argümanın programımızın adı olduğu için. Ancak bu string tipindeydi. Yani ben string tipini integer olarak bastıramam. Bastırmak için bahsetmiş olduğum atoi fonksiyonunu kullanmam gerekiyor. Güzel. Daha sonra ayımız var. Ay normal string tipindeydi. Normal yüzde s yazıyorum. Ve buraya ikinci argümanımız. Tamam. yirmi dedim, pardon. Aydan sonra ne var? Günün adı var. Gün adı da string tipindeydi. Güzel. Buna da atoi işlemine ihtiyacım yok. Doğruca yazabilirim. Ve son olarak da yıl. Yılda tekrar integer tipinde kullanmam gerekiyor. Bu sebepten dolayı atoi'yi tekrar kullanıyorum. İçine de arg ve kaçıncı argümana geldik? dört. Tamam. O halde ben bunun doğru düzgün çalışmasını bekliyorum. Build ediyorum. Terminal ekranımı açıyorum. C D istediğim dizine gitmek için kullandığım komuttu. Nerede olduğunu bildiğim için istediğim dizine doğru ilerleyeceğim.
Hemen bunu derlemem gerekiyor. Ve isimlendiriyorum. Çalıştırmak için önce programın adını yazıyorum. Ardından da dört tane argüman girmem gerek. Günümüzün sayısı on dokuz, ayımız Mayıs, gün adımız sallıyorum, Salı ve yılımız da iki bin yirmi bir. Ve bugün on dokuz Mayıs Salı iki bin yirmi bir şeklinde çok güzel bir şekilde ya da düzgün bir şekilde tarihi basmış olduk. Yani bu argümanları kullanırken integer mi yoksa string tipinde mi kullanacağımız çok önemlidir. Şimdi ise başka bir şeye bakalım. Evet, biz, e, bu sefer biraz daha şey olsun. Nasıl olsun? Komut satırından bir öğretmenin öğrencilerin adını ve notunu girdiğini düşünelim. Bu nasıl olacak? Şu şekilde. Öncelikle Bengü, öğrencinin adı. Aldığı not yüz. Sonrasında Furkan, öğrencinin adı. Aldığı not ne? sıfır dokuz. Süper. Sonra öğrencinin adı Beste. Aldığı not elli altı. Bu şekilde sırasıyla öğrencinin adı ve notunu girecek. Ancak burada bir sınır yok. İsterse iki, isterse on tane öğrencinin adını ve notunu girebilir. Ben bunu nasıl yapabilirim? Öncelikle benim burada bir döngü kullanmam gerek. Yani bir yerden başlayıp sonuncu argümana kadar düzenli olarak ilerlemem gerek. Ki bunu çok düzgün bir arayüzle ekrana basabileyim. Tamam, öncelikle bir i'yi tanımlıyorum ve bunu for döngüsünde kullanacağım. Hani siz while yazabilirsiniz, farklı şekiller yazabilirsiniz. Aynı kod birden farklı şekilde yazılabilir. Ama ben bu sefer bunu böyle yazmayı tercih ediyorum. Bunu birinci argüman, evet birinci argümandan başlatacağım. Neden? Çünkü ilk argümanım her zaman programın adıydı. Benim şu an programın adını kullanmam, kullanmam gerektirecek herhangi bir şey yok. Güzel. Kaça kadar ilerleyeceğim? Sonuncu argümana kadar. Tamam. Peki nasıl ilerleyeceğim? Yani birer birer mi, beşer beşer mi? İkişer ikişer ilerleyeceğim. Neden? Çünkü ben e, düzgün bir arayüz yapacağım ve sırasıyla öğrencinin adıyla karşısına notunu basacak şekilde bir argüman, pardon arayüz hazırlayacağım. Bu arayüz içinde sırayla sırayla atlayarak ilerlemem gerek. Yani hep isimler bir yerde ve numaralar, pardon notlar bir yerde olmalı. O halde benim ikişer ikişer atlamam gerek. Tamam. Printf fonksiyonunu bunu ekrana düzgünce basmam gerekiyor. Öncelikle öğrencinin adı diyelim. Yüzde S şeklinde basıyorum çünkü bunlar string. Alt satıra inip de notu basmak istiyorum. Ve burada integer tipinde olacak. Sonrasında iki tane satır boş olsun ki düzgünce görünsün. Güzel. İlk satıra ne yazacağım? Ona bir bakalım.
Benim arg sıfır olan programın adıyla ben birincisinden başlıyorum. Birincisi, yani birinci argümanım şu an Bengü olan öğrencinin ismine işaret ediyor. O halde i olarak gezdiklerim öğrencinin adı olacak ve yüzde S ile bastırılacak. Bundan bir adım sonrası, yani argv i artı bir ise her zaman notlar olacak. Ama bu string. Benim bunu hemen integer'e çevirmem gerek. Hemen de integer'e çevirelim. Şimdi o zaman bu artık olmuş olmalı, düzgün basıyor olmalı. Hemen bunun çalışıp çalışmadığını deneyelim. Tekrar programı derliyorum. D S C ismi veriyorum. Şimdi güzelce yazdıklarımı buraya tekrardan yazayım. Furkan çok düşük almış. Bir de Berke'ye girelim. Berke de doksan alsın. Çalıştırdığımda öğrencinin adı Bengü, notu yüz gibi çok düzgün, yani bana göre düzgün bir şekilde basıldığını gördüm. Tamam. Ama şimdi bunu her zaman terminalden mi kullanmak zorundayız? Hayır. I D E'nin kendisine de argüman verebiliriz. Ben burada, yani benim bilgisayarımda sadece CodeBlocks var. O yüzden size CodeBlocks üzerinden göstereceğim. Ama kendi I D E'nizde de mutlaka bu tarz bir yer vardır. Orayı da kendiniz bulup argümanları I D E'nizde programı çalıştırmadan önce verebilirsiniz. CodeBlocks için yukarıda proje kısmı var. Tıkladığımız zaman Set Program Argument çıkıyor. Oraya da tıkladığımda da ben zaten de daha önce girmişim mesela bir şey denemek için. Bunu silip sonra istediğim argümanı verebiliyorum. Ancak fark ettiyseniz terminalde ilk önce çalıştırmak için programın adını giriyorum ve bu sıfırıncı argüman oluyordu. I D verirken ise beni buraya tekrar şu D S C olan program adını vermeme gerek yok. Zaten I D E'nin kendisinde argüman verdiğimizde o sıfırıncı argümanı kendisi dolduruyor. O halde bizim kalanını doldurmamız gerek. Yani Bengü yüz, Furkan sıfır dokuz, Beste elli altı ve Berke de doksan almıştı. Bunu bu şekilde girip tamam dediğimde ve bu programı çalıştırdığımda, ha, çalıştırdığımda evet, terminalde çalıştırdığım aynısı şeklinde görünmesi gerekiyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.